Fransa'nın Lyon şehrinde doğdu. 5 kardeşin üçüncüsüydü. 4 yaşındayken babasını kaybetti. Babasının ardından aile hızla yoksullaştı. Anneleri kültürlü bir kadındı. İlk öğretmenleri anneleri oldu. Exupéry okulda başarılı değildi. Evin yanında havaalanına gizlice girer, uçakları yakından seyrederdi. 12 yaşındayken bir pilot onun uçağını aldı ve uçurdu. Liseyi bitirdikten sonra pilot olmayı çok istediği halde annesini kırmamak için denizcilik okuluna kaydoldu. Aynı zamanda pilotluk eğitimini de aldı. Ailesinin istediği üzere Paris'te bir ofiste kamyon satıcısı olarak çalışmaya başladı. Ticaret yaşantısında başarısız oldu. Bu arada yazı yazmaya da başlamıştı. 1926 yılı hayatında dönüm noktası oldu. Posta servisi yapan uçağın pilot olarak görevlendirilmişti. İlk kitabı Güney Postası'nı bitirdi. Burada ilk uçuş deneyimleri anlatılıyordu. Gece Uçuşu adlı romanı Arjantina'daki yaşantısını anlatır. Paris'te evlendi. 35 yaşındayken uçağı arıza yaptı ve Tunus'a çöle zorunlu iniş yaptı, kayboldu. 4 günlük zorlu çöl macerası ardından bir bedevi tarafından bulundu. Havacılık alanında birçok buluşa imza attı. İkinci Dünya Savaşı başladığında Fransa, Almanya'nın işgaline uğradı. Komutanları Exupéry'e sağlık durumunun savaş şartlarına uygun olmadığını söylemesine rağmen o askere yazıldı. Fransa'nın yenilgisi üzerine ABD'ye gitti. Buradayken yazdığı Dünya ve İnsanlar ile Savaş Pilotu adlı kitabı New York'ta çok tutuldu. En önemli eseri Küçük Prens'i de bu dönemde yazdı. Savaşın getirdiği yıkım ortasında dünyaya bir umut mesajı vermek istiyordu. Bunu Küçük Prens'i bir çocuğun gözüyle yazmaya çalıştı. Ülkenin işgal altındaki durumu onu çok üzmekteydi. Olaylar karşısında sessiz kalamayacağına karar vererek ABD ordusuna katılarak yüzbaşı rütbesiyle Kuzey Afrika'ya gitti. Görevi Alman ordusunun hareketini havadan izletmekti. Yine böyle bir keşif uçuşu sırasında 31 Temmuz 1944'te uçağı vuruldu ve Marsilya açıklarına denize düştü. Uçağın enkazı 2000 yılında balıkçılar tarafından bulundu.